Edirne'de bir müteahhit satış sözleşmesiyle sattığı daireleri başka bir müteahhide tapu devriyle sattı. Vatandaşların daireleri başkalarına da satılınca oyun ortaya çıktı. Mağdurlar soluğu mahkemede aldılar. Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı iki müteahhidin ayrı ayrı altışar defa olmak suretiyle takdiren ve teşdiden cezalandırılmasını talep etti.
Ev sahibi olmak isterken müteahhitlerin oyununa geldiler.
Sizinle ayrı bir sözleşme yapıyor. Bir ikinci şahısla ayrı bir sözleşme yapıyor.
Hatta araya beşinci, altıncı kişiler de ekleniyor.
Sonra hiç aklınız e, o şahısların ilgisi olmayan bir başka şahısa tapuda gidip dairesini satıyor ve ortadan kayboluyor.
Edirne'de bir müteahhit satış sözleşmesiyle sattığı daireleri daha sonra başka bir müteahhite tapu devriyle sattı ve o müteahhit de aslında satılan daireleri başka vatandaşlara daha sattı. Yani aslında toplamda altı dairenin on iki sahibi oldu.
Aynı dairelerin başkalarına da satıldığını öğrenen vatandaşlar soluğu mahkemede aldı. Edirne Cumhuriyet Başsavcılığınca şüpheliler hakkında iştirak halinde tacir veya şirket yöneticileriyle kooperatif yöneticilerinin dolandırıcılığı suçundan iddianame hazırlandı. İddianamede iki müteahhidin ayrı ayrı altışar defa olmak suretiyle cezalandırılmaları talep edildi.
Burada en kat'i çözüm, sözleşmeyi yaptıktan sonra en kısa sürede inşaat yarım dahi olsa bunu tapu dairesine giderek tapu dairesi alım satımı gerçekleştirip kalan inşaatın yarım halinin kaldığı kadarına ya bir borç senedi veya üzerine müteahhit ipotek koyarak bu şekilde kendinizi garantiye alırsınız.